kırk bir kere maşallah diyerek bölümümüzü açalım. Ya kırk birinci bölüme geldik sevgili digitoll takipçileri. Bir maşallahınızı, evet tabii ki de like'ınızı alırız. Abone ol butonuna tıklarsanız da aa neden tıkladınız demeyiz. Yine bir nostalji haberiyle karşınızdayız. Yapmasaydık olmazdı. Bir nesli büyüten, internet kafe köşelerinde ergenliğin en güzel zamanlarını harcatan, okuldan kaçırtan Counter Strike tam yirmi yaşında. Bir nesli azim, mücadele ve rekabetle buluşturan efsane oyunu oynayanlar burada mı? B bir dört, B dört üç, B beş bir, O üç gibi kodlarla silah seçip öç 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 yapıp kendini oyuna bırakanlar, sis atma oçe nidalarıyla internet kafeyi inletip sonra kovulan, heh işte o günlerden bu yana tam yirmi yıl geçti. Tebrikler, hepiniz yaşlandınız. Gelelim bugünün popüler oyunlarına. Bu hafta P U B G Mobile ve Call of Duty Mobile peş peşe güncellemeler yayınladı. P U B G Mobile bir nokta bir güncellemesi yeni Metro Royale modu ile geldi. Dimitri Glukhovsky'nin çok satan roman serisinden uyarlanan Metro Exodus'la işbirliği yapan P U B G Mobile, yeni Metro Royale modu ile birlikte birçok yeni içerik sundu. Metro Royale modu klasik Erangel haritasını baz alan iki farklı haritada unutulmuş harabeler, uçurumlar, bir haydut kampı gibi alanlar sunuyor. Bununla birlikte Metro Royale modu içinde termal görüş, gece görüş dürbünü ve gözlükleri gibi rakip oyunculara karşı stratejik taktik avantaj kazandıran ekipmanlar ile çeşitli yeni silah ve ekipmanı da sunuyor. Call of Duty Mobile birinci yıl dönümü sezonunun ardından yeni sezonunda karanlık moda geçiyor. Oyuna yeni savaş bileti, birçok yeni içerik ve bölünmüş şövalyeler temalı etkinlikle beraber gece modu haritaları da ekleniyor. Yeni sezon güncellemesi ayrıca Call of Duty Modern Warfare'den bildiğimiz Hackney Yard haritasını da oyuna getiriyor. Crash, Summit ve Hackney Yard haritalarında gece modunda oyun oynanabilecek. Microsoft kısa bir süre önce piyasaya sürdüğü Xbox Series X ve Xbox Series S oyun konsolları için Xbox All Access hizmetini Türkiye'de kullanıma sunmaya hazırlandığını duyurdu. Söz konusu hizmetin kullanıcıların normalde nakit veya kredi kartıyla alınabilen oyun konsollarını doğrudan Microsoft'a borçlanarak taksitle alabilmesini mümkün kılacağı ifade edildi. Şirketin ülkede yer alan finans kuruluşlarıyla anlaşarak hizmeti hayata geçireceği belirtildi. Onlar da biliyor peşin alamayacağımızı, çözüm üretti adamlar. Darısı PlayStation beşe. Uzaktan çalışanlar bir süredir herkesin hedefinde. Sadece potansiyel müşteri olarak değil, potansiyel kurban olarak da. Siber Güvenlik Kuruluşu eset, Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarındaki dijital tehditleri mercek altına aldığı tehdit raporunu yayınladı. Rapora göre siber suçlular suç aktivitelerinde pandemi konusunu aylarca suistimal ettikten sonra rotalarını uzaktan çalışanlara yöneltmişler. eset verilerine göre uzaktan çalışanları hedef alan saldırıların toplam sayısı bir önceki çeyrek döneme göre yüzde yüz kırk artış gösterdi. Bunun sebebini de açıklayan şirket, pandemi sırasında internete bağlanan, yetersiz korunan sistemlerin ve fidye yazılımlarının artmasına bağladı. Bizden uyarması, hep söylüyoruz ama yine söyleyelim. Gerçek olamayacak kadar güzel tekliflerin olduğu linklere tıklamayın. Bir antivirüs yazılımı kullanın. Tüm hesaplarınız için farklı ve karmaşık parolalar belirleyin. Alışveriş sitesine girdiğiniz parolayı Instagram'da da kullanmayın mesela.
Facebook, YouTube'daki gibi videolarında yayın içi reklam özelliğini kullanıma açtığını duyurdu. Üzerine de reklamsız bir deneyim için Facebook Premium'da gelir mi acaba? Artık video içerik üreticileri videolarından para kazanabilecek. Facebook'un iki milyon kullanıcısı var ve haber siteleri, spor kulüpleri, içerik üreticileri videolar aracılığıyla insanlara Facebook'tan ulaşabiliyor. Bu sayede bu videolardan da para kazanmak mümkün olacak. Kullanıcı profili yaşlanan Facebook belki bu adımla birazcık gençleşir. Facebook'un YouTube'a rakip olma yolundaki bu adımı ne kadar tutacak hep birlikte göreceğiz. WhatsApp yenilik konusunda durmak bilmiyor desek yeri. Artık WhatsApp'tan da alışveriş yapabileceğiz. Black Friday indirim reklamları WhatsApp'a da gelmez umarım. Tek dileğim bu. Yeni güncelleme ile birlikte milyonlarca kullanıcı artık alışveriş butonunu kullanarak dilediği ürünü satın alabilecek. Ve en önemlisi de WhatsApp üzerinden satıcılarla mesajlaşabilecek ki bence çok iyi fikir. Her gün yüz yetmiş beş milyondan fazla kullanıcı bir WhatsApp Business hesabına mesaj gönderiyormuş. WhatsApp alışveriş butonunu sesli arama simgesinin yerine getirecek. Tıklandığında da kullanıcılara ürün kataloğu gösterecek. WhatsApp sohbet sırasında herhangi bir ürünle ilgili soru sormayı ve ürünleri sepete ekleyip ödeme yapmayı kolaylaştıran bu özellikle kullanıcıların uygulamada daha fazla vakit geçirmesini ve tabii ki para harcamasını hedefliyor. Instagram ve Messenger boşuna birleşmedi. Facebook, Instagram ve Messenger'a kaybolan mesaj özelliği eklediğini duyurdu. Şu anda yalnızca Amerika'da kullanıma açılan özellik yakında tüm dünyaya genişleyecek. Özelliğin kullanılabilmesi için kullanıcıların Instagram D M veya Messenger sohbet sayfalarını yukarı kaydırması gerekiyor. Sohbet ekranı yukarı kaydırıldığında gizli sohbet özelliği açılıyor ve sohbet penceresi kapandığında mesajlar kayboluyor. Ne meraklıyız biz bu kaybolan mesaj işine. İnsanın aklına kötü kötü şeyler geliyor. Google Fotoğraflar pek çok bedava başlayan şey gibi paralı hale geliyor. bir Haziran iki bin yirmi bir tarihinden itibaren Google'ın geliştirdiği fotoğraflar uygulamasının verdiği ücretsiz ve sınırsız depolama alanı sona eriyor. Bu tarihten itibaren uygulamaya yüklenen tüm yeni fotoğraflar ve videolar Google hesabı ile birlikte gelen on beş gigabaytlık ücretsiz depolama alanına dahil edilecek. Daha fazla depolama alanı için de para vermemiz gerekecek. Galiba dizi ya da film izlemek dışında en kolay al paramı Allah aşkına al paramı dediğimiz şey depolama. Düşünsenize Google Fotoğraflar uygulamasında dört trilyondan fazla fotoğraf saklanıyor ve kullanıcılar her hafta yirmi sekiz milyar yeni fotoğraf ve video ekliyor. Artık eklerken bir kere daha düşünecekler. Dinlediğimiz şarkıyı paylaşmayı çok severiz. Gençler bilmez. M S N Messenger'dan beri dinlediğimiz şarkıları paylaşırız biz. Bebeğim benim hayalet sevgilim. Arkadan eşlik ettiğini duyuyorum Sinem.
Benim tutamıyorum, yaşlıyım ben.
Tabii ki. Spotify'da dinlediğimizi Instagram'da paylaşıp duruyoruz zaten. YouTube Müzik'te dinlediklerimizi paylaşamamaktan çok dertliydik. Artık o da mümkün olacak. nine to five Google sitesinde yer alan habere göre YouTube Müzik kullanıcıları yakında dinledikleri şarkıyı Instagram veya Snapchat'te hikaye olarak paylaşma imkanına sahip olacak. Bundan da eksik kalmadık çok şükür.
iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde en çok satılan telefonlar belli oldu. Araştırma şirketi Canalys'in verilerine göre en çok satılan akıllı telefon iPhone on bir olmuş. iPhone on birin bugüne dek en fazla satılan iPhone modeli olduğunu Tim Cook Eylül ayında düzenlenen Apple eventinde de açıklamıştı. iPhone on biri Apple'ın uygun fiyatlı modeli iPhone S E iki bin yirmi modeli takip etmiş. Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında en çok satın alınan üçüncü, dördüncü ve beşinci telefonlar Samsung'un. Galaxy A yirmi bir S, Galaxy A on bir ve Galaxy A elli bir modelleri kullanıcıların en çok tercih ettiği telefonlar olmuş. Rekabet kızışıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu internet hızımızın elli altı gigabayta çıkacağını müjdeledi. Evet, gigabayt. Artık internet hızı ölçü birimimiz bu. Zaten saatleri de ileri geri almayı bıraktık. Bu tarz bir bağımsızlık. Bu arada Karaismailoğlu internetin bu hıza çıktığında fiyatının ne olacağı sorusuna onu pazarlık yaparız çıktığı zaman dedi. Okay. Apple bu sene üçüncü ve muhtemelen sonuncu olacak etkinliğini düzenledi. Şirket etkinlikte yeni on üç inç MacBook Pro, yeni MacBook Air'i, MacBook Mini'yi ve yeni işlemcisi M biri tanıttı. M bir işlemcisi tıpkı iPhone on iki serisine güç veren A on dört işlemcisi gibi beş nanometre mimari ile üretildi. Apple M biri tanıtırken üzerinde durduğu konu ise işlemcinin performans verimliliği oldu. C P U'da sekiz çekirdek kullanılıyor. Söz konusu sekiz çekirdeğin dört tanesinin yüksek performans, diğer dört tanesinin ise yüksek verimlilik sağlamak adına kullanıldığı belirtiliyor. Apple M bir işlemcisinde bulunan C P U çekirdeğinin dünyanın en hızlısı olduğunu belirtiyor. Apple M birden gücünü alan yeni MacBook'ların Windows işlemcili bilgisayarlardan üç kat daha hızlı olduğunu iddia etti. Cihazlar batarya noktasında da önemli iyileştirmelere sahip. on üç inç MacBook Pro yirmi saate varan kullanım ömrü sunuyor ve bir önceki nesle göre iki nokta sekiz kat daha hızlı bir performans sunacağı aktarılıyor. G P U tarafında ise söz konusu hızın beş katına çıkacağı iddia ediliyor. on sekiz saate varan kullanım ömrü sunan yeni MacBook Air önceki nesil işlemciye göre ise üç buçuk kat daha hızlı. MacBook Air on üçün ülkemizdeki başlangıç fiyatı on bin dokuz yüz doksan dokuz lira olarak duyuruldu. Çeşitli yükseltmelerle birlikte bu fiyat yirmi dört bin dört yüz doksan dokuz lira bandına kadar yükseliyor. MacBook Pro on üçün başlangıç fiyatı ise on dört bin iki yüz doksan dokuz lira olarak öne çıkıyor. Bu modeldeki çeşitli yükseltmelerle birlikte fiyat yirmi beş bin iki yüz doksan dokuz lira bandına kadar yükseliyor. Samsung'un en yeni amiral gemilerine güç verecek işlemcisi Exynos bin seksen tanıtıldı. beş nanometre süreciyle üretilen işlemci hem performans hem verimlilik konusunda iddialı özelliklere sahip. İşlemci daha az güç tüketerek daha yüksek performans vaat ediyor. Samsung yeni nesil işlemcisiyle fotoğrafçılık yeteneklerini de daha da geliştirmeyi hedeflediğini ve işlemcinin altı adet kameraya kadar destek verdiğini belirtti. Xiaomi Mi on T ve Mi on T Pro modellerinin Türkiye lansmanı düzenlendi ve cihazların fiyatını açıkladı. Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisinden güç alan cihazlar yüksek performans vaat ediyor. Mi on T Pro yüz sekiz megapiksellik kamerasıyla dikkat çekiyor.
Xiaomi Mi on T dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira, Mi on T Pro ise beş bin yedi yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla satışa çıktı. Ay çok fiyat konuştuk, şimdi de cebinizden para çıkmayacak bir haberimiz var. Malum sayenizde elli bin aboneye dayandık. Tamam. Siz bize destek oldunuz, markalar da bize. elli bin abonemizi kutlamak için, tekrar söylüyorum, elli bin abonemizi kutlamak için otuza yakın ürün hediye ettiğimiz videomuz yayında. Kanala abone olan herkes videoyu paylaşarak çekilişe katılabilir. Tıklayın da kazanın. Netflix yayın akışı özelliğini Fransa'da test etmeye başlamış. Ah kararsızlar, ah! Netflix Direct adında bildiğimiz kanal gibi çalışan bir yayın akışı sistemi geliştiriliyor. Ve pilot uygulama ülkesi Fransa olacak. Çünkü Fransa'da geleneksel televizyon kanalları popülerliğini hiç kaybetmedi. Bir de üşengeçlikten ve Fransızlıktan olsa gerek, Fransızlar bir de ne izleyeceğimi seçmekle strese giremeyeceğim dediği için Netflix bir çare bulmuş. Netflix'in başına geçip ne izleyeceğine karar veremeyenlerin çok seveceği bir özellik olacağı kesin. Çünkü algoritma arka planda çalışıp size T R T gibi yayın akışı verecek. Artık yemekler soğumayacak. Tam benlik. Ben hep kullanırım bunu. Amazon burada değilse bile Amerika'da ve İngiltere'de kitap satın alma alışkanlıklarını epey değiştirdi ve küçük kitapçıların var olmasını zorlaştırdı. Amerika'da kitap satış tarihinde bir devrim olarak nitelendirilen bir girişim var. İsmi Bookshop. Bookshop nokta org sitesini kuran butik kitapçılar siteden yaptıkları kitap satışından gelen karın yüzde otuzunu kitapçılar arasında dağıtıyor. Özellikle son dönemde online alışverişin yaygınlaşmasıyla ve Amazon'un önlenemeyen büyümesiyle küçük kitapçıların varlığı tehdit altına girdiğinden böyle bir çözüm bulmuşlar. iki yüz elli kitapçıyla başlayan uygulama dokuz yüz kitapçıyı birleştirmiş durumda. Şimdi de girişimi İngiltere'ye taşıyorlar. Yine bir Digital'in sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, Instagram olur, Facebook olur, Twitter olur, hepsini paylaşmayı ve tabii ki de abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki hediye veriyoruz. Haftaya görüşürüz.